Tam dina di dina ka jun tam dina di dina ka jun.
Bir gülüşünle başladı yüreğimde fırtına. Bana hiç danışmadan aşk kapında. Sen bahara ahenk veren, sarmaşık yedi veren, güneşimde can bulup sarılsan yar. Ne olur dokun bir kere, yüreğim yaprak döküyor. Beni görsen sensiz halim sonbahar. Tenin sokulur yakınlarıma, dokunur dudaklarıma. Hayalin yetmiyor, gel ol yanımda. Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar. Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, aşktan sakınsam mı kül olur. Ateşe dayanmaz bu şehir yanar. Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar. Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, Mecnun'a sorsam mı kül olur.
Bak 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 şu muzun güzelliğine bir bak.
Ateşe dayanmaz bu şehir yanar.
Nasıl? Hı?
Çok güzel olmuş.
Efsane diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Çünkü çok iyi. Aşkım, olmaz ama böyle kavga eder gibi. Sever gibi karıştıracaksın.
Hı. Seni sevdiğim gibi mi?
Benim seni sevdiğim gibi.
Böyle.
Ne oldu? Ne oldu ya? Çikolata mı?
Hmm. Çok lezzetliymiş. Tarifi ne bunun?
Teşekkür ederim.
Ha yani güzel, çikolatayı yine güzel yapmışsın tabii de. Ondan değil, tenine bulaştığı için.
Ben onun için teşekkür etmemiştim aslında. İyi ki getirdin bizi buraya. Baş başa ne güzel vakit geçiriyoruz. Çok eğlenceli bence.
Bir de o inadın olmasa.
Onur. Bitti mi? Aa güzel. Çok güzel olmuş tadı. Ama sen çok temiz kaldın.
Nasıl yani?
Böyle.
İşte bu ayarda yapıyoruz genel anlamda.
Hocam şey ya.
Hocam yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Bitmek üzere diyebiliriz.
Yumuşak.
Hı? Hı? Teşekkürler. Hoca da şirinler gibi ha.